Herkese merhabalar, ben Aykut. Bugün ilginç bir konuyla karşınızdayım. Dronlar nasıl çalışır? Haydi gelin hep beraber inceleyelim. Tarihle beraber dronlar hayatımızın her alanında girmeye başladı. Onların en başında taşımacılık sistemleri, kargo, taksi, tarım, sağlık, emlak, aklınıza gelen birçok alanda dronları daha sıklıkla görmeye başladık. Eminim ki yakın gelecekte farklı alanlarda da dronlar karşımıza çıkacak. Şimdi drone hakkında bilgi vermeden önce IHA yani insansız hava aracının ne olduğundan bahsedelim. İnsansız hava aracı içinde insan olmadan motor gücü ile uçuş yapabilen ve bir kontrol bağlantısı ile İHA pilotu tarafından kontrol edilen veya otonom yardımıyla İHA pilotu tarafından planlanıp takip edilen bir sistemdir. Dronlar ya kumandayla kontrol edilebilir ya da bir otonom sistemle kontrol edilebilir. Otonom dediğimiz nokta daha önceden planlanmış bir yörüngede drone'un hareket etmesi. Bu yine bir İHA pilotu tarafından programlanması şartıyla gerçekleştirilebilir. İHA'lar 3 farklı tipte yer almakta. Birincisi sabit kanatlı olanlar. Bunlar uçaklar olarak düşünebilirsiniz. Kanatları sabittir, hareket etmez. Havada süzülme yöntemiyle hareket ederler. Genellikle iniş pistine ihtiyaç duyarlar. Diğeri ise döner kanatlı olanlar. Bir pervane yardımıyla dikey hareket edebilen motorlu diyebiliriz. Ve en çok piyasada drone deyince karşımıza çıkan multirotor yani çok kanatlı olanlar. Bunlar genellikle 4 pervaneli olarak görmüşsünüzdür. Bunun 8 pervanelisi, altta üstte olmak üzere daha fazla sayıda motora sahip, pervaneye sahip olan modelleri de yer almakta diyebiliriz. Peki drone iki ana kısımdan oluştuğunu biliyor muydunuz? Bazen birçok malzemesi var fakat bunlar karıştırılabiliyor. İsterseniz onu inceleyelim. Dronlar iki temel kısımdan oluşur. Bir tanesi ana kısım, diğeri ise yardımcı kısım. Ana kısım dediğimiz burada sarı renkte de gördüğünüz drone'un uçması için şart olan malzemeler. Bunlar neler? Kumanda, batarya, ESC, gövde, motor ve pervane. Bunlardan muhakkak bir arada olması gerekiyor bir drone'un drone olabilmesi için. Onun dışında beyazla gördüğünüz LED, hoparlör, gimbal, kamera, sensör, iniş takımı, bunların tamamı bir aksesuar olarak düşünebilirsiniz. Yani drone'un uçuşu için mecburi değil. Drone her türlü uçar. Bunlar sadece yardımcı ya da faydalı olarak adlandıracağımız ek yükler olarak düşünebiliriz.
Peki nasıl kontrol gerçekleşiyor? Drone'u kontrol edebilmeniz için ya kumandanız olması gerekiyor ya da bir cep telefonunda bir uygulama üzerinden bu drone'a bağlanmanız gerekiyor. Kumanda ile drone arasında 2.4 ile 5.8 GHz dediğimiz bir haberleşme protokolü yer almakta. Bu yüksek frekans sayesinde hem drone daha uzak mesafelerde haberleşebiliyor hem de sinyallerin birbirleriyle girişimine de engellemiş oluyor. Birçok oyuncakta görmüşsünüzdür. Megahertz olarak dronlar var, haberleşmeye sahip. Megahertz olanların frekansları daha düşük olduğu için menzilleri daha kısadır. Ve aynı frekansta başka bir radyo kontrollü ekipmanınız varsa kendi kumandanızla başkasının drone'unu kontrol edebilirsiniz ya da oyuncağını diyelim. Fakat bu dronlarda kumanda drone eşleştirilir ve başka bir sinyalin girmesi neredeyse imkansız diyebiliriz. Siz joystick'inizle vereceğiniz komutlarla burada otopilota gelen sinyaller, yani uçuşun kontrol kartına, buradan da ESC'ye aktarılır. ESC dediğimiz Electronic Speed Controller, yani hız kontrolcüsü diye adlandırabiliriz. Motor için bu verdiğiniz sinyale göre motorların hangi hızla döneceğine karar verir. Ve siz o motorları o hızla döndürebilirsiniz. Yani motorun aslında hız kontrolü bu ESC üzerinden yapılmakta. Ve motorun ilgili yerlerinde monte edilmiş pervanelerle motorla beraber döndüğünden dolayı kalkış sağlanır ve drone'umuz bu sayede uçuşunu gerçekleştirir diyebiliriz. Peki dronlarda her türlü motor kullanılabilir mi? Genel olarak motorlara baktığımız zaman AC ve DC olmak üzere iki tipte motor var biliyorsunuz. AC olanlar alternatif akım, DC olanlar ise doğrultma dediğimiz ya da doğru akımla çalışan motorlar. AC dediğimiz motorları hem bulması beslemek anlamında kolay değil. Havada uçan bir şeye sonuçta AC beslemeniz lazım ve boyutları daha büyük olur. Pratik DC olduğu için genellikle dronlarda DC motorlar tercih edilmekte. Fırçalı veya fırçasız DC motorlar kullanılabiliyor. Fakat bakım ve kolaylığını da düşündüğümüz zaman en çok tercih edilen motorlar fırçasız DC motorlardır diyebiliriz dronlar içinde. Ve pervanelerin baktığımız zaman bu önemli bir bilgi. Drone'u karşımıza aldığımızda kamera genellikle ön taraftadır. Karşıya baktığını düşünün. Batarya ise genellikle arka taraftadır. Size dönük olduğunu düşünün. Yani drone'unuz ileriye bakıyor. Sağ öndeki pervanemiz bizim referans pervanesidir. Ve bu saatin ters yönünde dönüşünü gerçekleşir pervane.
Ve bunun karşılığında gelen pervane de aynı şekilde saatin ters yönünde döner. Onun yanındaki motor ise saatin yönünde dönmeye devam eder ve onun da karşılığındaki olan pervane de bu şekilde konumlandırılmıştır. Peki hareket nasıl olur? Siz joystickle motora hız verdiğinizde, yani ne diyelim ileri gitme komutu verdiğinizde ne yapıyor? Arkadaki iki pervanenin hızı artıyor öndeki pervanelere göre ve sizin drone'unuz arka tarafın biraz yükseldiğini düşünün ve ileriye doğru hareketini gerçekleşmesi sağlanıyor. Geri gitmek için de öndeki iki tane pervanenin hızı arkadaki pervanelere göre daha yüksek olmakta. Dolayısıyla drone'unuzun ön tarafının yükseldiğini biraz düşünün. Geriye doğru hareketini gerçekleştirir. Sağa dönerken soldaki pervaneler, sola gitmesi için de sağdaki bu iki pervanenin hızı arttırılarak hareketin yönü bu şekilde tayin edilir. Yükselmesi için 4 pervaneye de aynı oranda hız arttırılır ve drone'unuz bu sayede yükselir veya hızı düşürülerek de aşağı doğru hareketini gerçekleştirebiliriz. CV ve CCW dediğimiz kavramlar İngilizcenin kısaltması, counterclockwise veya clockwise dediğimiz, yani saat yönünün tersi veya saat yönü olarak adlandırabiliriz. Drone alacaklar için tavsiyelerim şunlar diyebilirim aslında. Öncelikle bütçenize göre karar vermeniz lazım ve drone'u neden aldığınızı. Hobi amaçlı mı alacaksınız yoksa ticari amaçlı mı alacaksınız? Çünkü her bir drone kendi özelliklerine bağlı olarak farklı fiyatlara sahip. Kendi bütçenize göre ilgili drone'a karar verebilirsiniz. Drone almadan önce evliyseniz muhakkak eşinizden veya değilseniz sevgilinizden veya ailenizden, sevdiklerinizden izin almanız gerekiyor. Çünkü bu evin herhangi bir yerine yer alacağı için onaylı bir şekilde gitmesini tavsiye ediyorum. Çocuğunuz varsa ben çocuğum için alıyorum drone'u deyip kendinize drone alabilirsiniz. Benim en sıklıkla kullandığım yöntemlerden birisi buydu. Ve uçuş esnasında izin allı olsanız da, yani izin almış olsanız da almasanız da emin olun ki çevrenizde komşularınız havada drone gördükleri zaman şikayet etme eğiliminde olacaklar. Bu nedenle gerekli izinleri aldığınızdan emin olmanızı tavsiye ederim. Ve gerçek uçuş öncesinde mutlaka ama mutlaka simülatörle bol bol alıştırma yapın. Drone alır almaz uzaklara göndermeyin. Öncelikle joystick'te yön kavramlarına dikkat edin. Çünkü yapacağınız ufak bir kazada ciddi anlamda maliyetler karşınıza çıkabilir. Bu yüzden profesyonel dronlarda dikkat etmenizi öneriyorum.
Peki dronlardaki markalara baktığımız zaman en çok en bilinen marka DJI markası ve bunun kendisine ait birçok modeli var. İşte bunlardan ilk çıkan modeller Phantom'lardı. Artık Mavic dediğimiz seriyi çıkardı. Bunun gözlükle de kontrol edileni var ya da kumandayla da direkt kontrol edebilirsiniz. Ben gözlükle henüz kullanmadım. Normal kamerayla ya da kumanda üzerinden kontrolü tercih ettim diyebilirim. Veya çocuklar için daha basit olan versiyonlar var. Dediğim gibi bunlar tamamen oyuncak statüsünde diyebiliriz. Güvenlik. Drone uçurmadan önce ve uçururken yapmanız gereken birçok güvenlik aşaması var. Gerçek bir drone uçuruyor gibi çevrenizi kontrol etmeniz gerekiyor. Ve pervanelerin İngilizce'de blade olduğunu düşünürsek, yani bir bıçak gibi keskindir bu pervaneler ve ufacık bir hatanızda çok ciddi yaralanmalara sebep olabilir. Özellikle çocuklar bu drone'u uçuracaksa, ki profesyonel dronları ve ehliyet almayla alakalı bir yaş sınırı var. Dolayısıyla çok ufak çocukların profesyonel dronları uçurması yasak. Yaşanabilecek sıkıntılarla dolayı. Fakat oyuncak statüsündeki toy shop'lardaki dronları alıp ev içerisinde uçurabilirsiniz diyebiliriz. Şimdi bu dronlarda bir indoor bir de outdoor dediğimiz ifade var. Indoor olanlar oyuncak statüsünde diyebiliriz. Bunlar evin içerisinde kapalı alanda uçurulabilir sadece. Çünkü rüzgar dirençleri zayıftır. Ufak bir rüzgarda drone kendi başına alıp gidebilir. Fakat profesyonel dediğimiz dronlar, yani açık alanda da uçurulabilir dronlar ise belirli bir rüzgar direncine kadar dayanabiliyorlar. Bu modelin kendisine bağlı olarak bu direnç seviyesi değişebiliyor. Dolayısıyla kısmi rüzgarlı havalarda da uçurmanız mümkün. Bu dronlar kesinlikle oyuncak statüsünde değildir. Bu nedenle her drone oyuncak değildir diyebiliriz. İHA'larda ehliyet ve sertifikasyonla alakalı olarak aslında 3 ana tip var. Biri amatör sportif amaçlı kullanımı olabilir, ticari amaçlı kullanılabilir ya da Ar-Ge amaçlı kullanılabilir. Sportif olanları, İHA sıfırları çok görmüşsünüzdür sosyal medyada. İşte bedavaya ehliyet veriliyor, İHA 0, hatta kavramlar bile bilinmez. Şöyle bir detay var. 500 gramın altındaki dronları sisteme kaydettirmek zorunda değilsiniz. Bu ehliyetleri alabilirsiniz ama bu ehliyetlere sahip olmanız demek izin almadan uçabileceğiniz anlamına gelmiyor.
İHA 0 dediğimiz 500 gramla 4 kilogram arasındaki dronları kapsar. İHA 1'ler 4 kilogramla 25 kilogramı, İHA 2'ler 25 kilogramla 150 kilogramı, İHA 3'ler ise 150 kilogramla ve üzerindeki ağırlıktaki dronları kapsamakta. Bunlar ehliyet için, İHA için sınıflandırmalar. Fakat sizin bununla ehliyete sahip olmanız demek istediğiniz gibi uçabileceğiniz anlamına gelmiyor. Muhakkak ilgili kurumlardan uçuş öncesinde izinleri almanız gerekiyor. Ticari ehliyetiniz varsa amatörden farklı olarak sigorta da yaptırmanız gerekiyor. Bunun sebebi uçuş esnasında herhangi bir kaza olduğunda üçüncü şahıs sigortası yaptırmanız lazım. Arabalardaki gibi. Dronunuzun oluşacak drone'daki maliyetleri karşılamak için değil, tamamen karşıya vereceği zararlara karşı belirli bir limitte karşılanması için bu sigorta yaptırımı mecburi. Ticari ehliyetlerde böyle bir detayımız var. Sivil havacılık sayfasına girdiğinizde burada öncelikle kendinizi pilot olarak kaydettirmeniz gerekiyor. İşte E-Devlet'ten alacağınız bir temiz sicil kağıdı, işte bazı belgesel belgeleri ekleyerek kendiniz hakkında hesap oluşturabiliyorsunuz. Daha sonra eğer 500 gramın üzerinde bir drone'a sahipseniz bu drone'u buraya kaydediyorsunuz. Aynen bir plak alıyorsunuz aslında drone'unuz için. 500 gramın altındaki dronları buraya kaydetmiyorsunuz. Kaydedemiyorsunuz zaten. Fakat uçuş yapmak istiyorsanız bununla ilgili uçuş talep etmeniz gerekiyor. Eğer kayıtlı bir drone'unuz varsa onu referans alabilirsiniz. Ama 500 gramın altındaki bir drone'unuz varsa Form 19 denilen bir form var. Sayfada yer alıyor. Bunu doldurarak ilgili kurumlara verme şartıyla uçuş için talepte bulunabilirsiniz. Uçuş talebini yaparken gerçek bir uçak uçuruyor mahiyetinde kalkışı yapacağınız koordinatları, uçuş irtifanızı, iniş yapacağınız koordinatları, süreyi vesaireyi, her türlü detayı muhakkak girmeniz gerekiyor. Bunu onaya gönderiyorsunuz ve onay sonucuna da onay geldiğinde de uçuş hakkınız oluyor. Ancak her yerde bunu talep edemiyorsunuz. Özellikle sportif uçuş yapacaksanız haritayı açtığınızda kırmızıyla gördüğünüz hiçbir alanda uçuş talebi bulunamıyorsunuz. Yeşil alanla gösterilen yerler haritada gördüğünüz yeşil çemberlerle gösterilmiş alanlardır. Buralarda drone'unuz hakkında uçuş talebinde bulunabilirsiniz. Eğer NOTAM tarafında da bölgede önemli bir uçuş yoksa uçuş izniniz hemen onaylanıyor.
Yeşil bölge bazen yanlış anlaşılıyor. Şurada gördüğünüz yeşil alanlar gibi algılanıyor ama bu alanlara zaten isteseniz de talepte bulunamıyorsunuz. Bunun için muhakkak ya ticari bir ehliyetiniz olmak zorunda, yine ilgili kurumlar tarafından ön koşullu talepte bulunabiliyorsunuz. Ama kırmızı alanlarda özellikle sportif amaçlı uçmanız yasak diyebiliriz. YouTube kanalımda hem helikopter hem farklı drone modelleri, Lego drone çocuklar için modeller bulunmakta. Merak eden arkadaşlar muhakkak sayfayı incelesinler diyebilirim. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Cevap vermeye çalışacağım. Ve videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merak ettiğiniz soruları yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzu da ona göre planlama şansımız olur. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.